Herkese merhaba. Bugün sizleri evcil dostlarımızın bakım yapıldığı ve güzelleştiği bir noktaya getiriyorum. Burası Pet Çizmeli Kedi Pet Kuaförü. İşin ustası Yaşar Serkan'ı ziyaret edeceğim ve bize pet kuaförlüğü ve evcil dostlarımızın bakımları hakkında detaylı bilgi verecek. Pet kuaförü Yaşar Serkan'ın yanındayım. Bize kısaca bir önce kendisini tanımak isteriz ve pet kuaförlüğü hakkında da bilgi alalım.
Öncelikle hoş geldiniz. Ben pet kuaför Yaşar Serkan, yirmi beş yaşındayım. Yaklaşık dört yıldır bu işi yapıyorum. Ee, şu an Çekmeköy Çizmeli Kedi'de hizmet ver- veriyorum. Bu işe hani bayağıdır gönül verdim. Bundan önce sağlık çalışanıydım fakat kendi köpeğimi tıraş etmek amacıyla bu işe başladım. Daha sonra tabii ki aşk doğdu köpeklere.
Evcil hayvanlara karşı bir ayrı ilgi vardı o zaman, uzun zamandır.
Tabii, tabii on senedir hem kedim var hem köpeğim var. O yüzden e, bu mesleğe de ilk girdiğim zaman çok hoşuma gitti. Baktım hani e, çok hayvanlarla içli dışlı olmak benim için çok güzel bir şeydi. O yüzden bu mesleğe başladım. Bugün de mesleğimde dördüncü senem. Bu mesleği yapmaya devam ediyorum severek.
Mükemmel olmuş. Kuaförlük zaten e, uzun zaman bir emek isteyen bir iş diye düşünüyorum açıkçası.
Kesinlikle.
Burada bir ödül var.
Evet.
Birincilik ödülü almışız. Bu ödül hakkında biraz bilgi alalım.
E, Buradaki ödülümüz de İstanbul'da e, bu şekilde bir yarışma düzenlenmiyordu. İzmir'de bir yarışma vardı. Mesleğimin dördüncü senesinde yirmi sekiz Eylül'de düzenlenen İzmir'deki yedinci Pet Kuaför yarışmasıydı. Bu yarışmaya Pomeryan cinsi bir köpekle katılmıştım. Arkadaşımın köpeği. Ee, onunla beraber şampiyon olduk. Birinci olduk.
Daha da başarılarınız devamı olur inşallah.
En güzel... Teşekkür ederim inşallah.
Yaşar, şimdi içeride bir evcil dostumuz var. Galiba yıkanmış, paklanmış, temizlenmiş.
Evet.
Buna bir tıraş olacak.
Evet.
Kullanacağınız ekipmanlar hakkında, yapılacak tıraş hakkında bir bilgi alalım. Şimdi salona geçelim mi?
Tabii geçelim içeri.
Hadi gidelim. Evet, şu anda kuaför salonuna girdik. Burada güzel bir arkadaşımız var. Şimdi bakımları yapılacak, tıraşı yapılacak. Bize Yaşar Serkan konu hakkında bilgiler verecek. Kullandığı ekipmanlar hakkında, yapılacak tıraş hakkında. Sendeyiz.
Öncelikle bu masadaki çocuğumuzun ırkı Poodle. Toy Poodle olarak geçiyor. Ee, ismi oğlum. Bugün bize makas tıraşı olmaya geldi. Çok yoğun kıtıkları vardı ama biz banyoda maske ve kremledik. Şu an tüyleri kesime hazır, fönlendi. Hiçbir şekilde kıtık kalmadı. Tamamen artık tarak bu şekilde kolayca, rahatça geçebiliyor.
Bu kıtık problemini yaşamamak için neler yapabiliriz? Nasıl bakabiliriz hayvanlarımıza?
Kıtık problemi şu şekilde, bu çocuklarda çok rastlanan bir durum. Özellikle poodle cinsinde çok fazla kıtıklanmalar oluyor. Bunun önüne nasıl geçebiliriz? Düzenli olarak tarama yapmamız gerekiyor köpeğimizde. Yaklaşık en fazla iki günde bir sürekli taramamız gerekiyor. Ama günden, günden güne tararsanız da daha sağlıklı oluyor.
Bu şekilde kıtıkların önüne geçmiş olabiliyoruz ve ıslandığı zaman mutlaka hemen kurutup tekrar taramamız gerekiyor. Çünkü ıslaklık, bu çocuktaki nem tüylerde hemen dolaşıklıklara sebep oluyor ve bize yoğun bir kıtığa sebep oluyor bu da.
Bunun için kullanacağınız şampuan vesaire öneriniz var mı? Kendi öneriniz, şahsi düşünceniz nedir?
Bunun için şöyle, e, kaliteli şampuanlar her zaman köpeklerin cilt sağlığı için de daha iyi oluyor. Bizim kullanmış olduğumuz şampuanlar Saint Bernard markasına ait. E, şu an dünyada en iyi kaliteli, e, şampuanlar arasında yer alıyor. Hem kokusu güzel, hem cildi besliyor, kürkü besliyor, nemlendiriyor ve bu şekilde kıtıkların da kolay bir şekilde açılmasını sağlıyor. Tavsiye edebilirim San Bernard'ı.
Masa, masada kullandığınız e, tıraş için ekipmanlar görüyorum. Bu ekipmanların özelliği nedir acaba?
Evet. Bunlar fırçalarımız, e, kıtıkları açmakta ve köpeklerimizi taramamızda yardımcı olan ekipmanlarım. Bunlar da makaslarım. Bölgesel olarak kullandığım makas çeşitleri var burada. Düz makaslar, eğri makas, işte yüzde yetmiş beş kesen makasımız. Gene düz makas ama diğerine göre daha uzun. Bunu vücutta kullanıyorum genellikle. Burada da olmazsa olmazımız bizim taraklarımız var. Bununla bu şekilde tüyleri kaldırabiliyoruz. Tarayıp bakabiliyoruz, kontrol edebiliyoruz.
O zaman şimdi tıraşa geçelim o zaman.
Geçelim.
İzleyenler de köpeklerde makas tıraşı nasıl oluyor? Bunun hakkında detaylı bir bilgiye sahip olacak sizlerin sayesinde.
Tabii.
Evet, şu anda makas tıraşı başladı. Bayağı bir ince işçilik isteyen bir iş galiba.
Tabii şu an kabasını kesiyoruz.
Daha sonra da ince dokunuşlarla
Daha sonra ince dokunuşlarla üzerindeki bu makas izlerini tamamen kusursuzlaştırmaya çalışıyoruz.
bu arkadaşımız da annesi babası olmadığı için biraz heyecanlı.
Bayağı.
<laughs> Genelde öyle oluyor galiba. Evcil hayvanların getirdikleri zaman sahiplerinin burada olmaması sizin için daha iyi oluyor.
Şöyle, bizim orası, e, şeffaf, şeffaf bir şekilde de çalışabiliyoruz. Uzaktan izleyebiliyorlar ama tıraş odasına alamıyorum. Çünkü bu sefer masadaki köpek sürekli sahibine gitmek istiyor, ağlıyor ve masada bizim işimizi zorlaştırıyor. Çünkü işimiz güzel olduğu kadar tehlikeli de. Çünkü keskin makaslarla çalışıyoruz. O yüzden sahiplerini tıraş odasında istemiyoruz.
Bu ufak bir poodle cinsi galiba.
Evet.
Ee,
Yaklaşık beş altı kilo.
ortalama tıraş süresi ne kadar sürüyor?
Ortalama iki saat diyebiliriz.
iki saate yakın.
Yıkanması, kurulanması, fönlenmesi ve makas tıraşı.
Yani geldiğinde süreç evcil dostumuzun yıkanarak, temizlenerek hazırlanıyor. Daha sonra kurutuluyor. En son aşamada biz bu şekilde tıraşa geçiyoruz. Doğru değil mi?
Evet, doğrudur. Yıkanmadan makas tıraşına başlamıyoruz.
Tamamıyla A'dan Z'ye el işçiliğiyle yapılıyor mu?
Evet.
Yaşar, bu makas tıraşı evcil dostlarımız için stresli bir süreç mi?
Yani şöyle, küçüklükten alışmamışsa, kuaför deneyimi sürekli yoksa, sürekli kuaföre gelmiyorsa stresli olabiliyor. Çünkü tanımadığı bir insan onun vücudunu elliyor. Sürekli her yerinde işlemler yapıyor.
Stres yaşayabiliyorlar. Fakat düzenli olarak gelen sürekli kuaför deneyimi olan çocuklarda bu stres yaşanmıyor. Çünkü alışmış oluyorlar. Ve ben şunu savunuyorum. Bir çocuk kuaförünü sürekli değiştirmemeli. Eğer alışmış olduğu bir kişi varsa onunla sürekli devam etmeli. Oğlum yaklaşık bana bir senedir geliyor. Bir senede birbirimize çok alıştık. Ben oğluma alıştım. O bana alıştı. Oğlum
O yüzden göründüğü gibi de bayağı bir rahat gidiyor.
tabii sadece biraz hareketli. Masada asla durmaz.
Burada da tecrübe meydana çıkıyor.
Tabii.
Tüyleri tarakla biraz kabartıp istediğiniz seviyeye getirip ondan sonra tıraş yapıyorsunuz.
Kesinlikle. Ee, aynı heykeltıraşlık gibi aslında. Biz de burada tüyleri üzerinde bir sanat yapmaya çalışıyoruz. Tüyleri tamamen dik bir forma getirdikten sonra her yerinin eşit bir şekilde kesilmesini sağlıyoruz ki eve gittiğinde bu çocuğun bir yerinde böyle uzun tüyler çıkmaması için.
Tıraştan sonra bakım süreci nasıl olmalı sizce?
Tıraştan sonra ailesinin düzenli olarak taraması çok önemli bu süre zarfında. Onun haricinde tıraşla alakalı bakımlarda genellikle fazla bir detay yok.
Peki e, kesinlikle makine tıraşı olmaz diyeceğiniz cinsler var mı köpeklerde?
Evet var. Onlar da çift katmanlı tüy yapısına sahip olan ırklardır. Yani örneğin Pomeryan cinsi asla makine tıraşı olamaz.
Peki makine tıraşı olursa nasıl bir sonuç çıkar karşımıza? Karşılaşmıştırsınız böyle bir durumla.
Ee, şöyle makine tıraşı olan çocuklarda çift katmanlı ırk yapısına sahip tekrar tüyler çıkmama gibi sorunlar oluşuyor. Onların kendi özel hastalıkları var. Pomeryanlarda alopecia dediğimiz bir hastalık türü. Kelleşme yaşanabiliyor. Bu kelleşmelerin önüne geçmek için makine tıraşı asla tavsiye etmiyoruz.
Pomeryanlarda olmuyor dediniz. Peki podullarda makine tıraşı olur mu? Öneriniz sizin makas tıraşı mıdır?
Poodle'larda makine tıraşı olabiliyor. Ee, herhangi bir kürküne zarar vermiyor. Tekrar kürk sağlıklı bir şekilde çıkıyor. Fakat ben makas tıraşını daha çok seviyorum. Çünkü bu çocukların güzelliğini gösteren üzerindeki kürk yapısı. Makine tıraşı yaptığımız zaman tamamen çırılçıplak kalıyorlar. Çok zayıf bir vücutları ortaya çıkıyor. O yüzden ben beğenmiyorum ama zorunlu olarak yaptığımız durumlar oluyor. Kıtıklıysa, çok yoğun kıtığı varsa, açılmayacak gibi ise mecburen
Yani fazlasıyla bakımsız kaldıysa makineye biraz mecbur kalıyorsunuz.
kesinlikle. Kesinlikle. iki üç aydır mesela tıraştan sonra iki üç ay hiç taranmamış çocuklar geliyor buraya. E, onlar da çok yoğun kıtıklara sahip olduğu için bu sefer makine tıraşını istemeden yapmak zorunda kalıyoruz.
Evet, kendisi de videoya dahil olmak istedi. Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Evcil dostlarımızı, yani köpekleri öncelikle makas tıraşı köpekler için önemli değil mi?
Evet.
Ee, hangi sıklıkla biz kuaföre gelmemiz lazım?
Şöyle ki bu tür uzun tüylü, uzun kürk yapısına sahip köpeklerde en fazla iki ayda bir gelmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü iki ayda sonra artık köpek, e, tüylerinde dolaşıklıklar, kıtıklar meydana gelebiliyor. Ve bu süre zarfını çok açtığımız zaman köpeğin alışıklık düzenini bozmuş oluyoruz. Yani kuaför deneyiminde bu sefer uslu durmayabiliyorlar. Onlar için de zor oluyor, bizim için de çok zor işlemler oluyor. İki ay onların tüy yapısına gayet uygun. Tabii ki daha uzun sürede gelmesi gereken ırklar da olabiliyor kısa tüylü olan çocuklar için.
Ee, buraya gelen köpek ırklarında standart bir tıraş stiliniz mi var yoksa her köpek ırkına göre farklı mı oluyor?
Şöyle her köpek ırkına göre özel tıraşlar oluyor. Poodle cinsine poodle gibi hani ırkına yakışır, vücut tipine uygun, anatomisine uygun tıraşlar yapmaya çalışıyoruz. Pomeryanlarda da öyle. Ve bu köpeklerde kilosuna bağlı olarak değişkenlik gösteriyor tabii gene tıraşlar. Çünkü çok kilolu olan çocuklarda ona göre bir anatomisi olduğu için ona göre anatomik ke-, kesimler yapıyoruz. Mesela bu çocuğun bacağının bu şekilde geliyor. Buradan da dik iner her zaman. Ve biz de onu gözeterek burada kesimler yapıyoruz. Mesela buradaki bölümü ben kesseydim çok çirkin bir bacak olacaktı. O yüzden orayı ben her zaman bol bırakırım.
Merak edilen bir soruyu size aktarmak isterim. Şu anda iki bin yirmi beş yılı Mart ayındayız. Bu boydaki, bu kilodaki bir köpeğimizin tıraş masrafı bize ne kadar olacak?
Şöyle ki eğer kıtıkları var mı yok mu, e, bu bizim için önemli. Kıtıkları yoksa bizdeki fiyat başlangıcımız bin beş yüz lira. Tabii ki bu, e, sürekli değişiyor. En küçük boydan bin beş yüz liradan başlıyor makas tıraşı ücretimiz. iki bin beş yüz, üç bin beş yüz liralara kadar da çıkıyor.
Ya bugün bir poodle değil, Pomeryan'da olsaydı dediğiniz gibi bakımlı, herhangi bir kıtık yok. Ve tıraşa geldi burada, makas tıraşına geldi.
Ortalama, ortalama bir fiyat söyleyeyim. Sadece kendi üzerimden söylemeyeyim. Ee, bin beş yüz ila şu an iki bin lira arasında kıtıksız bir poodle tıraşı yaptırabilirsiniz. Boyutu ve kilosu da göz önüne getirerek.
O zaman kuaf-, kuaförümüzü de seçerken kesinlikle referanslarına da bakmamız gerekiyor bu durumda.
Tabii ki kesinlikle daha önce yaptığı çalışmaları, kesimleri, tıraşları incelemeniz gerekiyor. Ve, e, çalışma ortamını da aynı zamanda gözetmeniz gerekiyor. Bunlar çok önemli. Burada şimdi ön bacağımıza geçtik. Ön bacağın tıraşından önce tüyleri tarakla kabartıyoruz. Ön bacağı genelde bu poodle'lar hiç sevmez. Aslında hep geri çekmeye çalışır. Ama tıraşta mecburen. Bekle, bekle.
İşimizin çok kolay olduğunu sananlar oluyor. Ancak işin arka planında bu şekilde çok büyük bir sabır gerekiyor. Çünkü karşınızdaki hani bir erkek berberine gittiğimizde kafanı oynatma dur diyebiliyor. Ama burada asla öyle bir şey söz konusu değil. Çocuk masada ne yapmak isterse onu yapabiliyor. Ve bu durumda biz de o şekilde hareket ediyoruz.
Sabırla, sükunetle.
Tabii ki.
Gerçekten yani yakından inceleme şansı ben daha önce bulmamıştım. Yarışmalarda gördüm ama yine uzaktan izledik. Hem burada sizin sayenizde evcil dostları olan arkadaşlarımıza detaylı bir video çekmiş olduk. Detaylı bir bilgi vermiş olduk. Hem de yakından bu işlemi görmek şansımız oldu. Evcil dostumuzun şu anda sağ tarafında bayağı bir makasla tıraş işlemi gerçekleşti. Yani bir nevi şöyle aradaki farkı da görebilirsiniz. Burası biraz daha dağınık. Burası biraz daha güzelleşti. Tıraşa başlamadan önce bir yıkama, kurutma ve hazırlama.
Evet.
Tıraş bittikten sonra tekrardan bir yıkama yapılıyor mu?
Tıraş bittikten sonra tekrar bir yıkama yapılmıyor. Çünkü çocuklarda bu kadar çok sık yıkama tavsiye edilmiyor. Şu an ben bu çocuğu yıkadıktan sonra maksimum bir hafta sonra tekrar banyo yapabilir. Çünkü aynı hafta içinde iki kere banyo yaptığı zaman insanlar gibi her gün her gün banyo yapabilecek bir canlı değiller.
Deri yapısına mı zarar veriyor? Deri ve tüy yapısına daha doğrusu zarar mı veriyor?
Aslında şöyle, böyle konuşmamın sebebi e, evlerde kullanılan şampuanların hiçbir zaman profesyonel şampuan olmamasından kaynaklı. Profesyonel şampuanlar kullanıldığı zaman her gün de yıkanabilir. Fakat e, biz profesyonel şampuanlar kullanmadığımız için evlerde hep işte internetten alınma köpek şampuanları olduğu için onlar deride kepeklenmeye sebep olabiliyor. O yüzden biz de genelde pet sahiplerine e, işte tıraştan sonra maksimum bir hafta sonra banyo yaptırabilirsiniz. İki haftada bir banyo yaptırın gibi söylemlerde bulunuyoruz. Yoksa her gün yıkamaya kalktıklarında bu sefer deride kepeklenmeler, e, düzgün tarayamadıkları için kıtıklaşma oluşumu, bunlar başlayabiliyor. O yüzden bu şekilde.
Evcil dostlarımızın tıraşını yaparken daha önce ısırıldın mı?
Çok kez ısırıldım. Isıran çocuklar oluyor. Ağızlık takmayı ben sevmiyorum. Çünkü ağızlık onları daha da huzursuz ediyor. Çok sert ısırıklar yapıyorsa mutlaka tabii ki ağızlık takıyoruz ama ufak tefek yoklamalarda bulunduğu zaman artık bu da işimizin bir parçası. Mecburen, mecburen alıştık.
Alıştık diyorsunuz.
Kollarımda hep kedi çizikleri.
İşte banyo yaptırırken köpeklerin tırnakları çizebiliyor.
Kedileri tıraş ederken de bu şekilde makasla mı yoksa makine tıraşı mı yapıyorsunuz?
Makineyle yapıyoruz kedileri. Sedasyonsuz bir şekilde yapıyoruz biz burada.
Yani bayıltmadan.
Bayıltmadan. Herhangi bir uyuşturucu, anestezik madde kullanmıyoruz.
Bence kedi daha zordur.
Şöyle kedinin işlem süresi maksimum yarım saat sürüyor. Ama o yarım saat tabii ki köpekten daha zor. Çünkü kediler asla tıraşa alışkın canlılar değil. Sol.
Sol arka bacağı yapıyoruz şu anda.
Evet.
Neredeyse yüzde otuzun bitti diyebiliriz tıraşın.
Yani aslında yarısı bitti. Diğer tarafını yaptık çünkü.
Bu meslekte aklınızda kalan bir anı var mı?
Aslında sürekli başımıza ilginç olaylar geliyor. Çünkü uğraştığımız çocuklar çok farklı davranışlar sergiliyor. Bir keresinde bu şekilde alt tarafını tıraş ederken daha biraz daha büyük bir ırktı. O çocuk e, kafama tuvaletini yapmıştı.
Oo, bayağı bir tepki göstermiş size. <laughs>
Aslında tepki gösteremiyoruz. Yapacak bir şey yok. Yani o an bizim için sadece komik oluyor. Biz buna hani tiksinme vesaire olmuyor. Tiksinseydik bu işi yapamazdık. Hemen kafamızı yıkıyoruz.
Bu da, bu da işin cilvesi diyebiliriz.
Tekrar tıraşa devam ediyoruz. Tabii.
Ama hayvanlarla da bir arada olmak insanları da çok rahatlatan bir şey olduğunu düşünüyorum şahsen. Kedi olsun, köpek olsun. Kesinlikle herkesin bir evcil hayvanı olması lazım diye düşünenlerdenim.
Ya ben de öyle düşünüyorum çünkü e, bu işte nasıl söyleyeyim? Başka bir işte çalışsaydım, masa başı bir işte olsaydım sürekli bilgisayarda oturup çalışırken sinirlenir, sıkılırdım. Ama burada her gelen bir çocuğun farklı karakteri var. Ee, farklı bir karakterde çocukları tanıyorsunuz, onunla uğraşıyorsunuz, sohbet ediyorsunuz. Yapma, dur, işte gel. E, tabii ki bunun yanı sıra öpücükler, yalamalar. E, bunlar da olduğu için işimizin en zevkli kısmı bu oluyor.
Peki pet kuaförü olmak isteyenler nasıl bir yol izlemeli? Bu süreç nasıl işliyor?
Şöyle pet kuaförlük için eğitimler yapılabiliyor, eğitim alabiliyorsunuz. Veya herhangi bir pet kuaförün yanında çıraklıktan başlayarak çıraklık, kalfalık, ustalık olarak bu şekilde kendinizi geliştirebiliyorsunuz.
Yani bir nevi erkek kadın kuaförlerinde
Tabii ki.
devam eden süreç pet kuaförlüğünde de devam ediyor.
Tabii bu işi hiç bilmeyen birisi kalkıp bir haftalık bir eğitim alıp e, bu işi yapabilir mi? Yapamaz.
En fazla kendi köpeğini tıraş eder diyebiliriz. O da düzgün olmaz.
Ya o da çok tehlikeli, bu şekilde çok kişi geliyor. Hani kendi köpeğini tıraş etmeye kalkan. E, kesilmeler yaşanabiliyor. E, bilmediği yerlerde köpeğini, kendi köpeğini kesebiliyor. Bu sefer hemen bize koşuyor. O yüzden bilmediğiniz zaman Köpeklerinizde işlem yapmanızı önermiyoruz. Özellikle makine tıraşları için. Özellikle köpekler bu odaya geldiği zaman, masaya çıktığı zaman ben onları asla sevmem. Canım cicim öpücüklere boğmam. Çünkü sevdiğiniz zaman bu sefer onların baskınlığını sağlamış oluyoruz ve onlar bizim üstümüze çıkmaya çalışıyor baskınlıkta. Sürekli işte ağlamalar, masadan atlamaya çalışmalar, sizin sözünüzü dinlememeler. O yüzden ben biraz daha mesafeli yaklaşıyorum. Her şey tıraş bitene kadar. Tıraş bittikten sonra da tıraş bozulmasın diye sevemiyorum. Bu mesleğe girdim ama çocukları bir türlü sevemedim bu şekilde. İstediğim gibi. Halbuki ısırasım geliyor, öpesim geliyor. E, tıraştan önce bu şekilde aramızda iletişim kopukluğu olmaması için sevmiyorum.
Biraz samimi olmuyorsunuz aslında.
Tabii ki. O aramızdaki mesafeyi korumaya çalışıyoruz.
Normal standart. Dostlarımızın tıraş edildiği alan da gayet güzel dizayn edilmiş. Karşı taraf zaten cam. Direkt oradan süreci takip edebiliyor. Bu da aslında sizin için tamamıyla artı olduğunu düşünüyorum. Çünkü tamamıyla şeffaf bir şekilde mesleğinizi icra ediyorsunuz.
Tabii bazen artı bazen eksileri de olabiliyor. Ne gibi? Köpekler sahiplerini gördüğü zaman her köpek durmayabiliyor. Camın arkasından sürekli sahibine bağırabiliyor, havlayabiliyor. Bunlar da bize engel oluyor. Bu tür durumlarda camı sahibinin onayıyla birlikte perdeyle kapatıyoruz. Ama çoğunlukla genelde şeffaf bir şekilde çalışmayı seviyorum. Çünkü insanlar köpeklerini kime emanet ediyor, işlemlerde nasıl davranılıyor. İşte bu tür olaylarda maalesef duyuyoruz. Bu işe para için başlayanlar köpeklere şiddet de uygulayabiliyor. O yüzden şeffaflık bu konuda çok önemli. Ben kendi köpeğimi de götürdüğüm zamanlarda bu işten önce şeffaf olan yerleri tercih ediyordum.
Bu da yıllardır birbirinizi görmenizin avantajları. Söz dinliyor galiba.
Tabii biraz dinliyor ama bugün huysuz sabah.
O da muhtemelen ben odada olduğum içindir diye. İkinci bir kişiyi dediğiniz gibi daha önce almıyorduk. Bugün bir nevi bize özel bir jest yapıldı. Evcil hayvan sahiplerini de bilgilendirmek amaçlı. Yaşar bize bugün güzel bir jest yaptı.
İkinci bir kişi olduğu zaman genelde dikkatleri dağılıyor. Sürekli size dönmek istiyorlar. Bu gibi durumlarda ben de odaya almak istemiyorum başkalarını. Ama
Aslında burada da bir yanlış anlamamak lazım. Evcil hayvan dostları geldiği zaman, böyle bir talepte bulunduğu zaman kesinlikle yanlış anlamayalım.
tabii ki. Ya burada
Tamamıyla sizin evcil dostunuzun işlemini güzel bir şekilde, sağlıklı bir şekilde yapılıp bitirilmesi için yapılan bir çalışma.
kesinlikle. Şimdi kafa tıraşına geçtiğimiz zaman kafa bölgesinde çalışmış olduğumuz makasların gözüne batmaması için veya herhangi bir ani tepkide kesilmemesi için bir yerinin. O yüzden bu gibi önlemleri almak Çok önemli. Sonuçta bu çocuklar da tıraş süresince bize emanet ediliyorlar.
iki bin yirmi dört yılında Pet Fuarı olmuştu Ekim ayında İstanbul'da.
Evet.
Burada karşılaşmıştık. Bugün de e, beraber bu videoyu çekmek kısmet oldu. Çünkü orası gerçekten e, yarışmanın düzenlendiği bir alan ve yarışmacıların stresinin zirvede olduğu bir yer olduğunu düşünüyorum. Peki bu yarışmalara nasıl katılıyorsunuz?
Kesinlikle öyle.
Yarışma hakkında da bilgi alalım arada sizde.
Yarışmaları düzenleyen firmalar belirli dönemlerde paylaşımlar yapıyor. Yarışma tarihlerini duyuruyor. O yarışma tarihine kadar biz e, köpeklerimizi hazırlamaya başlıyoruz. Hazırlamak derken şöyle, o köpeğimizin e, kürkünü sağlıklı bir şekilde uzatıyoruz. Ve yarışmada güzel bir model çıkarmak için aylar öncesinden başlıyor aslında bizim hazırlığımız. Bunun haricinde her gün e, düzenli olarak işte köpekle ilgilenip bakıyoruz bir yerinde kıtıkları var mı yok mu? Çünkü yarışmada bunlar bizim için puan kaybı demek. Hakem geldiği zaman bu tarağı böyle yaptığı zaman takıldı mı bitti. Hani burada direkt puan kaybediyoruz, elenmiyoruz.
Direkt eleniyorsunuz.
Ama bu tür şeylerin de yaşamaması için aylar öncesinden köpeğimizi hazırlamaya başlıyoruz.
Çok hareketli köpeklerde nasıl bir e, yöntem uyguluyorsunuz köpeğimizin daha rahat durması için, tıraşımızın daha hızlı ilerlemesi için?
Şöyle köpeklere uyarıcı bir şekilde seslerle e, durdurmaya çalışıyoruz. Ş, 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 ş gibi mesela örneklerle veya çeşitli gibi seslerle dikkatini dağıtmaya çalışıyoruz.
Yani odaklanmasın bir nevi, odağı dağılması için.
Evet, odağını başka yöne çekmeye çalışıyoruz veya annesinin babasının adı mesela Ayşe nerede? Ayşe diyoruz. O şekilde odağını dağıtmaya çalışıyoruz.
Gerçekten bir çocuğu avutur gibi evcil dostumuzu da avutuyorsunuz yani.
Tabii. Kendi erkek berberime sormuştum. En sevmediğin hani e, müşteri tipi nedir diye. Genelde çocuk tıraşlarını sevmem diyordu. Çünkü hani ağladıkları ve durmadıkları için. Ama bizim yaptığımız tüm tıraşlar çocuk tıraşlarından daha da zor. Çünkü bunlar asla hani dur deyince duracak gibi değil. Bakın mesela oturma <laughs> desem de az sonra gene oturacak.
Oturmaması gerektiği halde oturuyor.
Az sonra gene oturacak. Bu işte en önemli şey sabır. Hayvan sevgisi. Hayvan sevgisi olmadan, sabrınız olmadan bu işe başlamanızı asla tavsiye etmem. Zaten hayvan sevmeyen bir insan da bu işi yapamaz.
Tıraşta da son bölüme geliyoruz galiba.
Evet, kafaya doğru geçiyoruz yavaş yavaş.
En zor yerlerden bir tanesi demiştiniz.
Evet. Hareketli çocuklar da bizi çok zorluyor, çok tehlikeli.
Çenesinden niye öyle tutuyorsun diye yorum gelirse diye bunun bir açıklaması yapalım.
Şöyle biz tıraşlarda genellikle hep çenedeki tüyden tutarız. Asla çektiğiniz zaman asla canını acıtmaz. Sadece uyarı maziyetinde çekeriz bu şekilde.
Canı asla yanmaz ve çeneden tutarak sürekli onu destekleriz. Yatacaksa çeneden kaldırırız. Kafasını oynatacaksa çeneden engel oluruz. Çünkü ben şimdi köpeğin gözünün önünü tıraş ederken makasın ucu sivri. Gözüne battığı zaman bunun sorumluluğunu alamam. O yüzden burayı tıraş ederken genelde kafasını tutuyorum ki oynatacağı zaman hemen bu şekilde makasla arasındaki mesafeyi direkt yok ediyorum.
Aslında bu durumda evcil dostumuza herhangi bir zarar vermiyor. Ki verse zaten çok fazla tepki gösterecek.
Tabii ki.
Bunu da görmüş olduk.
Tabii. Canı yandığı zaman zaten ufaklıklar asla susmaz. Hemen ciyaklar, ağlamaya başlar. Bu gibi durumlarda.
Peki pet kuaförlüğü için eğitim veriyor musunuz?
Evet, eğitim veriyorum. Ee, bundan bir ay önce yaklaşık Adana'da eğitim vermeye gittim. Bir seminer düzenledik orada.
Yani Türkiye'nin birçok yerine de eğitim verilmek için gidiliyor. Bunun için size özel bir talepten mi bulunuyor yoksa federasyonlar tarafından, dernekler tarafından mı size bir teklif geliyor bununla ilgili?
Tabii. Ben özel olarak bireysel eğitim veriyorum. Herhangi bir federasyon veya bir bağlı olduğum kurum yok.
Ve tıraşın son bölümündeyiz. Ve en zor olan bölüm kafa tıraşındayız. Burada biraz daha sessiz kalmam gerekiyor. Bir tepki göstermesin, ani bir tepki göstermemesi adına. Bugün tıraşı sonlandırdık. Yaşar Serkan'la beraber. Çok güzel bir tıraş oldu.
Hadi gideceksin. Tıraşımız bitti. Oğlumun tıraşını başarılı bir şekilde yaptık. Makas tıraşı oldu. Babası da geldiği için sürekli ona heyecanlı, artık gitmek istiyor.
Heyecanlı bayağı.
Babasını gördü.
Burada videonun sonuna geliyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanala abone olarak bize destek çıkabilirsiniz. Görüşmek üzere.